My left stroke just went viral. Right stroke, put a baby in a be humble.
Efendim herkese selamlar. Hayatımda ilk kez bir Nothing telefonu kullandım. Bu videoda Nothing'in 2A Plus modeline yakından bakacağız. Çok samimi söylüyorum, ben Nothing firmasına saygı duyuyorum ve bunun sebebi şu. Hatırlarsanız 2000'li yılların başında çıkan akıllı telefonların hemen hemen hepsi birbirinden daha farklı şeyler sunuyordu. O zamanın işte Nokia'sı, Sony Ericsson'u vesaire farklı şeyler yapıyorlardı ve böyle deneyim anlamında pek çok farklı model alabiliyordunuz. Günümüzde akıllı telefonlar artık çok fazla birbirine benziyor ve haliyle teknoloji de birazcık tıkandığı için farklı bir şeyler yapmak çok kolay olmuyor. Nothing hem telefonun dış tasarımında hem de iç tasarımında farklılaşma anlamında gerçekten özgün işler yapan bir firma olduğu için bu saygı duyuyorumu söylüyorum. Birincisi zaten telefona arka taraftan baktığınızda sanki arka kameralar böyle bir gözmüş ve buradaki desenler de böyle bir hani robotmuş gibi geliyor bana. Gerçekten özgün, farklı bir tasarım. Bununla beraber biliyorsunuz Nothing zaten bir süredir Türkiye'de var. Glyph dedikleri bir arkadaki LED aydınlatmalarla birlikte yazılımla destekledikleri bir özellikleri var. Bu bahsetmiş olduğum glyph'i işte örnek veriyorum. Mesela şu anda sesi arttırdığımda orada LED aydınlatma olarak görüyorsunuz. Bu çok hani belki kullanışlı olmayabilir ama kişiye özel yanma efekti ve ses efekti atayabiliyorsunuz. Örnek veriyorum, benim işte ablam aradığında farklı şekilde yanıyor, farklı ses çıkartıyor. İşte sevgilim aradığında farklı bir şekilde yanıyor. Bununla beraber böyle yeni yeni üçüncü parti uygulamalara destek geliyor. Şu anda sadece mesela Uber'de var. Bir Uber çağırdığınızda burası bir yaklaşma barı gibi oluyor ve Uber size ne kadar yaklaştı onu görebiliyorsunuz. Müzik açtığınızda isterseniz burada böyle bir parti modu gibi müziğin sesine göre yanıp sönebiliyor. Farklı şekillerde bildirimlerde akıllı telefonunuza gelen işte aramalarda kullanabiliyorsunuz. Ve hani daha çok gençlerin ilgisini çekeceğini düşünüyorum ama bazı noktalarda hem işlevsellik, kullanışlılık anlamında hem de farklılık, göze hoş gelme anlamında bence hoş bir detay. Benim hani kullanırken de hoşuma gitti. Burada tabii ki siz bu ışıklandırmayla alakalı neler düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlar bölümünde belirtin. Nothing'in farklılaşma anlamında çaba gösterdiği bir diğer konu da işletim sistemi. Yani tabii ki Android kullanıyor ama kendi ara biriminde bu farklılaşmayı görüyoruz. Hem kilit ekranında hem de telefonu açtığınızdaki eğer isterseniz direkt olarak Nothing arayüzünü kullanarak burada ikonlar, farklı widgetlar, Nothing'in kendi diline, kendi tasarımına hakim ve özellikle widget tasarımı anlamında bence gerçekten çok güzel görünen, telefonu kullanırken de daha böyle hoşunuza giden tasarımları bu uygulama sayesinde, daha doğrusu bu arayüz sayesinde gerçekleştirebiliyorsunuz. Videonun başında söylediğim bu saygı duyma meselesinin ana temel sebebi bu. Ama tabii ki bu bir akıllı telefon, belli bir satış fiyatı var ve o satış fiyatına göre bize sunmuş olduğu özellikler var. Asıl onlardan bahsetmemiz lazım. Günümüz için ve sunduğu özelliklere göre Bence fiyat performans kabul edebileceğimiz bir akıllı telefon. Çünkü bugün tabii ki baktığınız yere göre biraz fiyat oynamaları var ama en uygun 22.000 TL seviyesinde bulabiliyorsunuz. İlk olarak işlemciden başlayalım. Çünkü MediaTek'in Nothing'e özel olarak üretmiş olduğu MediaTek Dimensity 7350 Pro işlemcisi bu telefonda kullanılmış. Ben yaptığım testlerde örneğin hemen hemen artık her videoda test ediyorum. Diablo Immortal'ı bir zindanda test ettim mesela. Yüksek kare ayarında 60 FPS, çok makul ısınmalarda, yani böyle arka tarafta bir ılıklık hissederek cayır cayır oynatıyor. Zaten gündelik hayatımda kullandığım uygulama performansı, genel uygulama açışlarında, işte telefonun genel ara biriminde de 22.000 lira fiyat segmentini düşündüğümüzde ben hep söylüyorum ilk telefonda işlemciye bakarım fiyatına göre diye. Düzgün, güzel bir performanslı bir işlemci kullanmışlar. O yüzden biraz da aslında fiyat performans telefonu kabul edebiliriz diyorum. Öte taraftan kamera noktasına baktığımızda çekim örneklerini ekranlarınıza getireceğim. Arka tarafta ana kameramızda, yardımcı kameramızda 50 megapiksel. Ana kamerada 50 megapiksellik optik imaj sabitleyici desteğine de sahip f1.9 diyafram değerine sahip bir kamera varken yardımcı kameramız ultra geniş açı ve 114 derecelik geniş açı kamerası olarak çalışıyor. Ön tarafta da optik imaj sabitleyici olmayan 50 megapiksellik bir ön kameramız var. Hem fotoğraf anlamında hem de video anlamında çekmiş olduğum örnekleri ekranlarınıza getireceğim. Kamera noktasında tek ya keşke bu olsaymış dediğim 4K 60 FPS desteği yok. Hem arka kamerada hem de ön kamerada 4K 30 FPS'e sınırlıyız. Onu belirteyim. Artık akıllı telefon incelemelerinin ekranlarına çok hızlı geçiyorum. Çünkü hep söylüyorum, orta düzey hatta giriş seviyesi bir telefon bile alsanız üreticiler ekran panel kalitesi anlamında ve aradığımız destekler anlamında her şeyi koyuyorlar. Bu telefonda da durum öyle. 6.7 inçlik AMOLED bir panel var. 1 milyar renk gösterebiliyor. Bununla beraber HDR10 Plus desteği, maksimumda 1300 nite kadar çıkabilen parlaklık, her zaman açık ekran özelliği ve Corning Gorilla Glass 5 ile beraber geliyor. 22.000 lira fiyat segmenti için ya şu da olsaymış diyebileceğimiz hemen hemen hiçbir şey yok. Gayet tertemiz. Yine detaylarını çektim. Orada anlaşılacaktır. Canavar gibi güzel görünen bir ekranımız var. Telefonun pil performansı orta şeker, hatta ortadan biraz iyiye kaçıyor. Çünkü her telefonda aynı şartlarda yapmış olduğum PC Mark batarya testini bu telefonda da gerçekleştirdim ve 15 saat 17 dakika aldı. Hani 15 saatin altı birazcık böyle orta şeker diye kabul ediyorum. 15 saatin üzerine çıktığında artık dediğim gibi biraz daha iyiye gidiyor. Bu arada standart 5000 mAh'lik bir batarya kapasitesi var ve bununla beraber kablolu olarak 50 wattlık bir hızlı şarj adaptörü var ama Maalesef, maalesef, maalesef kutu içerisinden hızlı şarj adaptörü çıkmıyor. Neden böyle yapıyorsunuz? Koyun. Yani bir de hani böyle Nothing gibi çok kullanıcı dostu, çok böyle gençleri hedefleyen bir marka bunu yaptığında daha da şaşırıyorum. Maalesef kutudan sadece hızlı şarjı destekleyen kablosu çıkıyor. Ama 50 Watt'a kadar dediğim gibi kablolu şarjı destekliyor telefon. Telefonla alakalı eleştirebileceğim, ya daha doğrusu eleştirmekten ziyade keşke böyle olmasaydı dediğim, Nothing'in evet kendi ara birimi var ama mesela kendi galeri uygulaması yok. Google'ın fotoğraflar uygulaması ile geliyor. Sizin Google Play Store'dan hani hangisini seviyorsanız kendi, yani direkt Google fotoğrafları da kullanabilirsiniz. Kendi başka istediğiniz bir galeri uygulaması varsa onu da indirip kullanabilirsiniz. Ben telefonların bir kendi galeri uygulaması olmasını istiyorum açıkçası. Google fotoğrafları ana galeri uygulaması olarak kullanmaktan çok hoşlanmıyorum. Eksi nokta olarak onu söyleyebilirim. Bu arada tasarım tarafında tabii bu ışıklı özel tasarıma değindiğimiz için bazı noktaları atladık. Telefonda stereo hoparlör var. Hemen testini izleyelim.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all
Tasarım noktasında son olarak suya ve toza dayanıklılık anlamında IP54 sertifikası ile beraber geliyor. Bu da biliyorsunuz daha çok hani olası yanlış bir su dökülmesi veya su sıçramaları seviyesinde telefonu koruyor. Belki bu da hani bu fiyat segmentinde bazı telefonlarda artık var. IP64 olsaydı daha iyi olurdu. Ama gerçekten samimi olarak söylüyorum. Birincisi zaten telefonun tasarımı, bu bahsetmiş olduğum glif özelliği, iç tasarımdaki işte widgetları, Nothing'in kendi ara birimini eklemiş olduğu kullanıcı dostu özellikler ve tabii ki satıldığı fiyata göre kamera performansı ile beraber işlemcisiyle benim tavsiye listelerimi alacağım ve özellikle böyle farklı bir tasarım isteyen kullanıcılara da gönül rahatlığıyla önereceğim güzel bir telefon olmuş. Siz de her zamanki gibi bu video ile alakalı yorumlarınızı aşağıdaki yorumlar bölümünde benimle paylaşabilir. Destek olmak için bu videoya bir beğeni atarak ve kanala abone değilseniz abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz.